Bugün size Polly Nerede kitabını okuyacağım. Hazırlayan Çilem Artun, resimleyen Neşe İnan. Hadi başlayalım. Polly kayıp. Neredesin Polly? Polly nerede? Beni görebiliyor musun? Yatağın altındayım. Uh-oh, yatak burada, Polly de burada. Beni görebiliyor musun? Masanın önündeyim. Aa, beni görebiliyor musun? Kapının arkasındayım. Kapı nerede? İşte burada. Polly de arkasında. Beni görebiliyor musun? Dolabın yanındayım. İşte burada bir dolap ve yanında da Pony var. Aa, beni görebiliyor musun? Koltuğun üstündeyim. Çok komik bir Polly'ymiş bu. Neden acaba koltuğun üstüne çıkmış? Beni görebiliyor musun? Sandalyenin ve masanın arasındayım. Acaba sandalye ile masanın arasında Polly ne yapıyor? Çok komik bir Polly bu. Aa, daha da komik oldu şimdi. Polly, ne yapıyorsun? Uh-oh. Beni görebiliyor musun? Patilerimin arkasındayım. Beni görebiliyor musun? Buzdolabının içindeyim. Aa Polly, buzdolabı çok soğuk. <gasps> Hala mı buzdolabının içinde? En eğlenceli kısma geldik şimdi. Hadi birazcık pratik yapalım. Uh-oh. Şimdi size soruyorum. Dolabı görüyor musun burada? Mor ve gri renk çekmeceleri ve kapakları var. İşte burada. Peki buzdolabını görüyor musun? Mavi renk ve üzerinde çiçekler var. İşte burada. Peki kapıyı görüyor musun? Üstünde bir tane kedi resmi var. İşte burada. Koltuğu görüyor musun? Kırmızı ve yumuşacık ve çok rahat. İşte burada. Peki yatağı görüyor musun? Mor renkli, üzerinde kahverengi ahşap bir süsü var. Yeşil bir tane yorgan, sarı bir tane de çarşafı var. İşte burada. Peki masayı görüyor musun? İşte burada. <gasps> Acaba hangi resmi göstermedim hatırlıyor musun? Evet, sandalye. İşte o da burada. Çok komik değil mi? <gasps> Yaşasın, en sevdiğim oyun. Size bir soru. Şu anda Polly nerede? Masanın üstünde mi? Altında mı? Yoksa arkasında mı?
Masanın üstünde. Doğru cevap. Hadi buna bakalım. Polly burada ne yapıyor? Masanın yanında mı? Arasında mı? Yoksa üstünde mi? Masanın yanında. Aa, Polly burada ne yapıyor? Çok komik bir Polly bu. Masanın arkasında mı? Önünde mi? Yoksa altında mı? Tabii ki masanın önünde. Şimdi buraya bakalım. Polly masanın üstünde mi, altında mı yoksa yakınında mı? İşte burada. Şimdi buna bakalım. Hah! Polly masanın üstünde mi, altında mı yoksa arkasında mı? İşte burada. Polly kutunun içinde mi, altında mı, arkasında mı? Tabii ki kutunun içinde saklanıyor. Peki buna bakalım. Polly masayla sandalyenin neresinde? Arasında. Bravo sana. Aa, doğrular ve yanlışlar. Şimdi ben size bazı şeyler söyleyeceğim ve siz bana doğru ya da yanlış diyeceksiniz, tamam mı? Elma masanın üstünde. Aa, elma nerede? İşte burada. Peki masanın neresinde? Üstünde. Demek ki doğru. Şemsiye yatağın altında. Buldun mu şemsiyeyi? Evet, işte burada. Yatağın altında. Demek ki bu da doğru. Polly masanın arkasında. Polly burada, masa burada. Sizce Polly masanın arkasında mı? Hayır, bu yanlış. Kazak koltuğun üstünde. Aa, kazak burada, koltuk burada. Sizce buradaki kazak koltuğun neresinde? Önünde. Asla üstünde değil. Bu da yanlış. Polly koltuğun önünde. Polly burada, koltuk burada. Polly koltuğun önünde. Yani doğru. Top masanın altında. Sizce top masanın altında mı yoksa yanında mı? Evet, top masanın yanında. Hah! Yeni kelimeler öğrendik değil mi? Elma, top, yatak, kutu, sandalye, dolap, kapı, buzdolabı, koltuk, kazak, masa ve şemsiye. Yaşasın. Ben çok eğlendim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.